Müsaade var mı? Girebilir miyiz?
Buyurun yüzbaşı. Lütfen buyurun.
Nasıl oldunuz?
Çok sağ olun yüzbaşım. Ben hala burada olduğumuza inanamıyorum.
Kötü bir kabus gördünüz, uyandınız diye düşünün.
Ağrınız vardır.
Yoktur yaxşıyam, sağ olasınız. Hayatımızı size borçluyuz. Bütün arkadaşlarınıza teşekkür ederek yüzbaşım. Lütfen hamısına iletin.
İletiriz tabii. Ama abartmayın fazla, biz işimizi yaptık.
Düğünümüze gelir misiniz? Ve çok mutlu oluruz. Olur mu?
Siz zaten evli değilsiniz.
Nikah ettik ama düğün bir şekilde kaldı. O magrada bunları danışacak fırsatı da bulduk işte.
Geliriz. Seve seve geliriz.
Bunu koy. Kubilay baksana kim arıyor.
Kaan Yüzbaşı.
Tut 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 tut. Alo Kaan.
Nasılsınız hocanım? Her şey yolunda mı?
Ya her şey çok yolunda. Harika. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, iyi. İyiyim.
Ben öyle birkaç gündür sana ulaşamayınca dedim bari başka bir adamla vakit geçireyim. Onunla böyle uzun uzun sohbetler edeyim.
Tövbe bismillah ya.
O zaman adamın biri fena halde canına susamış yani.
Ama kendisi çok beyefendi biriydi. Beni de sabırla dinledi. Şaka yapıyorum şaka. Kırlangıç Paşa'nın yanına gittim.
Güzel.
Kaan sen iyi misin? Böyle bir durgun gibi geliyor sesin.
İyiyim, iyi. İyiyim Aslı. Sadece düşünüyordum işte öyle.
Ne düşünüyordun?
Bak ben Güneydoğu'da bir devlet hastanesindeyim şu an.
Hastane mi? Kaan iyi misin? Bir şey mi oldu?
Ya kızım bir dur. Heyecanlanma hemen, iyiyim ben. Sıkıntı yok. Burada yeni evli bir çiftimiz var. Kız Türkiye'den. Oğlan Azerbaycan'dan. Aslı o kadar mutlular ki. O hastane odasında. Baş başa. Hayatımda ilk defa böyle bir şeye imrendim. Dünyada birbirlerinden başka kimseleri yok.
Ee?
Sonra dedim ki kendime, biz niye evlenmiyoruz? Biz salak mıyız dedim.
Salak mı?
Salak mı? Bu muhabbet tabii iyice çirkinleşiyor ya.
Sağ ol Aslı ya. O cümle içinden bunu mu seçtin?
Sen evlenmekten mi söz ettin?
Evlilik mi? Amanın.
Aynen öyle dedim.
Ne?
Ne?
Hayır, hayır. Dur.
Aslı.
Yani sen şimdi benimle mi evlenmekten bahsediyorsun? Yani benimle evlenmek mi istiyorsun sen? Evlenme teklifi mi ediyorsun bana?
Yok Aslı. Ben Kubilay'la evlenmek istiyorum da sana bir danışayım dedim.
Evlenelim mi diyor?
Rezillik. Patavatsız adam işte. Rezillik.
Ne diyeyim?
Telefonda olmaz de.
Telefonda olmasın.
Anan istesin beni de.
Anan istesin beni. Kubilay git başımdan. Yani öyle değil şey... Bu telefonda olmaz böyle şeyler Kaan. Yani sonuçta bunun bir üslubu var, adabı var. Değil mi yani?
Aslı, benim kapatmam lazım. Beni çağırdılar. Sen kendine iyi bak, olur mu? Konuşuruz sonra. Hadi bay bay.
Ama ben daha cevabımı vermedim. Ay, ay Kubilay dur. <laughs> Ay benim başım döndü bir saniye. Ay dur dur dur.
Ama otursanız efendim şöyle oturun.
<laughs> Başım dönüyor. Ay, ay iyiyim iyiyim böyle bir.
Aslanım iyi misiniz efendim? He?
Dur heyecan yaptım.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Adam bizon sürüsü gibi yemin ediyorum koştur koştur. Yüzbaşısın sen ya. Ayran falan getireyim.
Yok istemem.
Kim, jandarma mı?
Bilmiyorum komutanım. Özel dedi, bakmadım ben.
Evet.
Yine birini kurtardın değil mi yüzbaşı? Aferin.
Temo.
Temo, Temo, Temo. Evet ve Temo diyor ki senin gibi iki tane adamım olsaydı işler benim için çok kolay olurdu. Ama nasıl söylesem benim adamlarım senin gibi değiller. Mesela ben senin yanındaki yaralıyı kurtarmak için acele ettiğini, sınıra en yakın ilçe merkezindeki hastaneye gittiğini biliyorum. Ama onlar bilmiyorlar.
Neredesin lan sen? Hı? Daha ne kadar kaçabileceğini zannediyorsun lan?
O. Kaçmak demeyelim. Sadece taktik.
Temo. Babanı gebertirken ona ne söyledim biliyor musun? Çekirge 3 kere sıçrar dedim. 3 kere sıçrar çekirge. Ha bu arada Temo. Babanı özlüyor musun? Ha?
Yüzbaşı. Yüzbaşı.
Çok az kaldı. Allah şahit. Çok kısa bir süre sonra seni babanın yanına cehennemin dibine gömeceğim. Hiç şüphen olmasın. Allah şahit.
Ben Tanrı'ya inanmam. Şeytana da inanmam. Ben sadece Temo'ya inanırım. Anlıyor musun? Temo'ya inanırım.
Tanrı'ya inanmasan da kırbacına inanacaksın.
Kırbaç mı? Kırbaç da kim?
Kırbaç benim Temo. Kırbaç benim. Murat.
Emret.
Yanına 4 tane adam al. Hastanenin etrafını iyice kontrol et.
Emredersiniz.
Kırbaçmış ha. Temo ya. Kırbaç. Seni lanet olası kendini beğenmiş pislik herif seni.
Yardım et.
Sen hayatta mısın? Sana yardım edeceğim.
Rahat. Hazır ol. Kayıt. Türk ve Azerbaycan Özel Görev Timi 6 subay, 13 astsubayla görevini vukuatsız olarak tamamlamış olup emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Merhaba arkadaşlar. Teşekkür ederim yüzbaşım. Yerine geçebilirsin.
Sol. İleri bak.
Arkadaşlar beni rahatla dinleyin. Kılıç Timi bu karargâhtan ayrılırken bir kollarına Türk bayrağını, diğer kollarına Azerbaycan bayrağını taktı. Bu kardeş olmanın bir gereğidir. Nitekim başarılı bir operasyonla genç mühendislerimiz terör örgütünün elinden sağ salim kurtarılarak ailelerine ve sevdiklerine kavuşturuldu. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, belki de dünyanın ateş hattında en uzun kalan ve bu ateşle en sık sınanan ordularıyız. Türkiye yıllardır bölücü terör örgütüyle boğuşurken Azerbaycan da başta Karabağ meselesi olmak üzere türlü türlü sorunlarla uğraşıyor. Ancak şunu herkes bilmelidir ki hainlerin planları ne şekilde olursa olsun bu iki devlet, bu tek millet her zaman ayakta kalacak ve arzuladığı hedeflere muhakkak ulaşacaktır. Hepinizi tekrar tebrik ediyor. O tertemiz alınlarınızdan öpüyorum arkadaşlar.
Sol!
Yüzbaşım, Nizamiye'de sivil ziyaretçileriniz var.
Emredin komutanım.
Arkadaşlarınıza bildirin. Emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Rahat.
Kim o?
Benim Selver teyze, Kubilay aç.
Kubilay! Ay oğlum telefonda ölüm kalım meselesi dediğin şey ne Allah aşkına? Yüreğime inecek. Çabuk söyle, patlatma beni.
Felaket vallahi felaket.
Aa, Kaan'a mı bir şey oldu yoksa ay başımıza gelenler.
Yok canım, Kaan'a ne olacak? Kaan zaten sağda solda geziyor, olan bize oluyor yani.
Ne oldu o zaman söyle bak, çatlatma beni Allah aşkına.
Dışarıda olmaz. Durum çok ciddi. İçeri girmem lazım.
Ha, ay sen benim kusuruma bakma. Yürü gir gir. Aklımı aldın sen benim. Çıkarırsın içeride, mutfaktayız, yürü. Gel çocuğum gel, mutfaktayız işte bak.
Soğutmasan yesene.
Bunlara güvenebilir miyiz?
Güvenebiliriz.
Hayda, bugünlerde de herkes bir garip. Burası bizim evimiz Kubilay Bey.
Aa, Yıldız bacım pardon ya, kafam gitti bir an.
Ay gel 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 otur çocuğum gel.
Hoş geldin.
Ben zaten... Hoş bulduk. Ben zaten haberi alır almaz hemen Selver teyzeyi aradım yani.
Ay iyi yaptın.
Aslanım yemeğe gitti. Ben de yokluğum fark edilmesin diye bir lokma bile yemeden koştum geldim.
Ay olur mu öyle aç aç ya. Sımsıcık börekler çıktı. Al bunları al. Heh.
Neler oldu hadi anlat bakalım Kubilay.
Ha. Şimdi ben aslanımın yanındayken Kaan Yüzbaşı aradı. Bunlar konuşuyorlar telefonda. Senin Kaan zaten yine bıdı bıdı başladı konuşmaya. Tamam yani adamda bir şeytan tüyü var ama bizim aslanım da hemen böyle ağzı kulaklarında olmaya müsait yani. Böyle mutlu mutlu etrafa gülücükler, bir şeyler. Aldı böyle elini, kalbine götürdü. Derin derin nefes almalar. Tuhaf tuhaf bir haller yani, ben anlamadım. Görmen lazımdı Selver teyze. En sonunda döndü bana dedi ki, Kubilay dedi, benim dedi başım dönüyor. Düşeceğim herhalde, tut beni dedi. Vallahi dedi başım dönüyor dedi, midem bulanıyor dedi yani.
Aa!
Ay ne oldu Selver abla, iyi misin?
Ay kız, iyi Hatice bak görüyor musun bu kız hamile falan kalmış olmasın.
Ay yok artık. Anne telefonla aradı diyor adam.
Ay başı dönüyormuş işte. İnsanın durup dururken başı mı döner kızım? Dönüyormuş başı, niye ki?
Ay bak gör. Ya nikah da, tövbe yarabbim nikah da yok ya. Üf.
Ya bir durun, bir anlatsın adam. Aa.
Sağ ol bacım. Ondan sonra demiş ki, ben sevmem böyle iş demiş. Engin suymuş bilmem neymiş demiş. Böyle iş olmaz demiş.
Engin Su mu? O ne ayol? Kim o?
Ama Engin Su zaten susak herifin teki Selver teyze, onu boş ver.
Ha.
Sonra onu demiş ki, kır dizini otur evinde, evinin kadını ol demiş.
Kime demiş? Engin Su'ya mı demiş? Ne, niye demiş?
Engin Su'ya değil ya, aslanıma demiş.
Aa.
Hazır olun. Telefonda evlenme teklifi etmiş.
Aa!
Evet, evlenme teklifi ya. Hem de benim iznim olmadan. Senin haberin var mıydı?
Yok.
Senin var mıydı?
<laughs> Yok.
Senin?
Yok yok.
Benim de yoktu. Uyuttu.
Hepimizi uyuttu. Yemin ediyorum uyuttu. O var ya o. O var ya o. Ona yere bakan yürek yakanmış o sinsi.
Evlenme mi teklif etmiş?
Ay bir şey söyleyeyim mi? Yalnız hadi inşallah diyelim.
Aynen. Aslan abim benim ya. Of.
Evleniyorlar, evleniyorlar.
Ay.
Selver Hanım, bugün bunu yapan yarın öbür gün seni huzur evine de postalar.
Ay postalar. Bunlar beni huzur evine kapatır.
Huzur evi deyip geçme. Vallahi yemin ediyorum Kırlangıç Paşa'ya dönersin he. Ne bakanın olur ne edenin olur yani.
Tekerlekli sandalye.
Kızı aldı götürdü çocuğu. Bak eğer sen kontrolü eline almazsan yemin ediyorum hepimiz yanarız bak. Bu Kağan Yüzbaşı kız alıp veriyor falan bir şeyler yapıyor kendi kendine. Selver teyze, senin uyumaman lazım ya. Uyursan ölürsün.
Ölürüz.
Ölürsün tabii. Uyursan bu kız ölür. Hatice, o uyursa sen ölürsün.
Ay ölürüm.
Evet ölür. Yıldız, evli misin sen?
Hayır.
Ölürsün.
Ölürüz.
Sen uyursan hepimiz ölürüz.
Ay.
Uyuma.
Aa, ocağına düştük çocuğum. Çabuk bize bir çare bul ne olursun. Ne yapalım biz şimdi Kubilay?
O kızı istemeden biz isteyeceğiz.
Nasıl?
Şu elimde görmüş olduğunuz dengesiz, düşüncesiz, ayarsız, şımarık herif... O kızı istemeden önce biz isteyeceğiz. Eğer bir düğün olacaksa o düğünü biz yapacağız. Eğer bir nikah kıyılacaksa o nikahı biz kıyacağız. Bacım müsaade et.
Tabii. Geç Kubilay geç.
Eğer ortada bir gün bir kaynana olacaksa o kaynana sen olacaksın. Kalk ayağa! Allah yardımcınız olsun!
Ay bismillah.
Ay. Yürüyün. Kız istemeye gidiyoruz kızlar. Yürüyün hadi. Hadi. Yürüyün.
Gir.
Gelebilir miyim?
Tabii gel gel. Nasılsınız Teğmen'im?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Çay.
Çiğdem.
Çay içeriz.
Yok çay değil Çiğdem.
Ben dinliyorum. Bu nedir?
Aç.
İnanamıyorum ya. Mükemmel bir şey bu. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir Alman silahı. Makaralı parabellum. Bunu nasıl buldun ya? Nereden buldun?
Suriye'de Türkmen bir amca verdi. O artık senindir.
Ama ben bunu alamam. O sana vermiş, senin.
Çiğdem. O amca bana bunu verirken dedi ki, en sevdiğin kimse bunu ona ver. Ben de öyle yaptım.
Kürşat, ben...
Çiğdem, ben...
Komutanım, Olgun ıhlamur dedi de ben dedim ne ıhlamuru ya dedim. Komutanımız çaycıdır dedim. Ben de çay getirdim size komutanım. Aa, o ne be? Komutanım o ne kadar eski silah öyle. Devlet size bunu mu veriyor kullanın diye komutanım? Bu çok eski ya. Bu bildiğin Kurtuluş Savaşı olsun, Çanakkale olsun, Malazgirt olsun hepsini görmüştür vallahi. Ey maşallah. Siz bir şey ister misiniz komutanım?
Tamam.
Emret komutanım.
Hatice, aradın değil mi?
Heh.
Geliyorlar.
Aradım abla, aradım. Yani yoldularmış, bayramlaşım geliyorlarmış onlar da.
Canını okuyalım anne.
Gelsinler hele. Bak nasıl okuyacağım canlarına.
Ben içeriye gidip oklavayı alıp geleyim mi? Ha? Alayım geleyim mi evden oklavayı?
Ay yok canım, sana suyunu çıkarma artık. Aa.
Ay doğru abla, kaybettim kendimi.
Ne oluyor lan?
Bunlar... Bayram abi, tüymemiz mi gerekiyor acaba? Ne oluyor? Ha? Vallahi mahalledeki diğer kadınlar da etrafta vaziyet aldıysa yandık. <laughs> Niye bize katil gibi bakıyorlar?
Ne bileyim ben. Ya Hatice ne oluyor ya?
Vallahi yorum yok Bayram. Hiçbir şekilde yorum yok.
Sen tut, evlen, barklan. Annen burada eşek başı tabii.
Evlenmek mi?
Ya komutanım senin de hiç ayarın yok ya. Ya öyle dangadanak evlenilir mi arkadaş ya? Bu işin bir adabı usulü var. Yakıştı mı sana bu iş? Ha?
Ya tabii ki de bunu ben öyle isteme. Bir dakika ya. Ne alakası var?
Kaan nerede çocuğum? Korktu gelmedi değil mi?
Ha.
Kaan mı? Ya Kaan Yüzbaşı mı evlenmiş? Ya Kaan Yüzbaşı evlendiyse biz bir saattir niye Serdar Üsteğmen'e kızıyoruz ya? Ha?
Ya Bayramcığım birazcık sakin olur musun?
Nerede çocuğum bu Kaan? Ha?
Ne?
Nerede? Korktu tabii değil mi?
Kaan abi, Kaan abi korkak. Doğru, korkak. Höt desen yarısı yerde kalır. Öyle bir insan. O korktu. Bizi çağırdı, biz gelelim dedi. Ne yapıyorsun Yıldız?
Bak görüyor musun?
Mesafeyi koruyalım lütfen.
Ya Selver anneciğim ne oluyor gözünü seveyim bir söylesene ya. Çatlatmayın artık adamı hadi.
Konu Kaan Bozok. O saygısız zevzek buraya gelecek, Selver Bozok'a hesap verecek. Anlaşıldı mı?
Tabii tabii.
Ha şöyle.
Başka ne söyledi?
Son gelişmeler arz ettiğim gibi komutanım. Onun dışında dengesiz dengesiz laflar, tehditler. Her zamanki tema işte.
Bu adam tam bir ruh hastası Kaan. Su katılmamış bir psikopat. Ama korkunç bir zekası var. Beni düşündüren de bu zaten. Şeytanın aklına gelmeyecek şeyleri ondan bekleyebiliriz. Ve inan bana bir şeyler yapacak. Durumu komutanla da konuştum. Bu doktor ve Rojda'nın etkisiz hale getirilmesi yapıya oldukça büyük zarar verdi. Ama eğer açtığımız çukura Temo'yu da gömemezsek o da bize büyük zarar verebilir. Karşımızdaki düşmanların en ciddisi, en tehlikelisi bu Kaan. Temo.
Ne yapacağız komutanım? Emriniz?
Temo'yu beklersek bizimle oynamaya devam edecek. Ceplerinden para taşan, istemediği kadar adama ve silaha ulaşabilen böyle bir psikopatın ellerini kollarını sallayarak serbestçe etrafta gezmesine müsaade edemeyiz. Sen iyice dinlen yüzbaşı. Bu konuyu sabah etraflıca konuşuruz. Vaktimiz az. Temo'yu etkisiz hale getirmeliyiz artık. Hem de hemen. Temo bitmeli.
Emredersiniz komutanım. Haydar. Abi ne güzel bir zamanda aradın.
Hayırdır babalar? Düğün mü var?
Ya geçen sen yengeyi hastanede koştura koştura gittin yani. Sonra da ben yeni bir evli çift gördüm. Böyle mum gibi bakıyorlardı birbirlerine. Sonra da dedim ki oğlum Kaan, ben hayat geçip gidiyor vallahi.
İyi yapmışsın Bozok baba. Allah gönlüne göre versin.
İyi de hayırdır? Sesin bir tuhaf geliyor, senin sıkıntın var.
Vallahi bilemedim ki baba erenler. İyi miyiz, kötü müyüz bilemedim.
Allah Allah. Haydar. Ya ne oluyor? Söylesene.
Biz bu üniformayı severiz değil mi Bozok Baba?
Yörük üniformadan başka neyimiz var ki bizim? Ne? Ne oluyor?
Ben çocukluğumdan beri bu üniformanın hayaliyle yaşadım Bozok. Ama bugün son kez giyiyorum. Bu akşam çıkaracağım. İşte sonra da...
Ya abi sen ne diyorsun Allah Allah, delirtme adamı. Ne son kez giymesi ne çıkartması.
Yok bir şey kardeş. Daraldım aradım işte öyle. Beni daha fazla konuşturma. Validenin de ellerinden öperim. Hadi eyvallah.
Haydar.